Sevgili arkadaşım, Neofizik YouTube kanalına hoş geldin. Ben Aras Hoca. Nasılsın? Umarım iyisindir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. A Y T soru bankamızın soru çözümlerine devam ediyoruz. Çözemediğin soruları buradan çok rahat bir şekilde takip edebilirsin. Benimle beraber soruları çözebilirsin. Bu videomuzda iki boyutta sabit ivmeli hareketin, yani yatay ve eğik atışın sorularını çözeceğiz. Soruları teker teker ayrıntısıyla ben size açıklayacağım. Benden önce siz mutlaka arkadaşlar soruları çözmeye çalışın. Çözemediğiniz yerlerde, takıldığınız yerlerde, anlamadığınız yerlerde videoyu izleyerek çözümüne ulaşın. Size tavsiyem budur. Böylece kitaptan en verimli şekilde faydalanmış olursunuz. Hazırsan buyurun başlayalım. Evet, birinci soruda der ki bir cisim hava sürtünmelerinin önemsiz ve yer çekimi ivmesinin sabit olduğu ortamda yerden yüz yirmi beş metre yükseklikten yatay elli metre bölü saniye hızla atılmış. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde bir soru sormuş. Şimdi bu yargılara teker teker bakacağız. yüz yirmi beş metre yükseklikten yatay olarak atılan bir cismin arkadaşlar düşeyde yaptığı hareket şurası serbest düşme hareketidir. Serbest düşme. Yataydaki hareketi ise sabit hızlı harekettir. Sabit hızlı. Neden böyle? Çünkü yatayda herhangi bir kuvvet etki etmiyor. Dolayısıyla yatayda ivmesi sıfır, hızı değişmiyor yatay hızı. Düşeyde ise M G diye ağırlık etki ediyor sadece. Dolayısıyla bu cisim aşağıya doğru ne yapıyor? Sürekli olarak düzgün olarak hızlanmış oluyor. Buna da serbest düşme diyoruz. Serbest düşmede düşeyde alınan yol bir bölü iki G T kareden bulunuyor ki G'yi burada on olarak aldığımızda arkadaşlar burası beş T kare olarak çıkıyor. Peki buradaki yüz yirmi beş metre ise H mesafemiz yüz yirmi beş eşittir beş T kare, T kare eşittir yirmi beş, T buradan beş saniye olarak çıkar. Peki beş saniyede bu yatayda ne kadar yol alır? Yatayda aldığı yol ise yatay hızı çarpı yere düşme süresi arkadaşlar. Bu ikisini çarpacağız. elli çarpı beş iki yüz elli metre olacaktır. Peki bu cismin yere geldiğindeki hızı ne olacak? Hızı arkadaşlar yatayda yine aynı hız devam ediyor. Düşeyde ise düzgün olarak hızlandığını söylemiştik. Yataydaki hızımız elli metre bölü saniye. Düşeydeki hız da G çarpı T'den bulunuyor. Yani on çarpı beş, o da elli yapacaktır. O halde bu ikisinin arkadaşlar bileşkesi bu cismin yere çarpma hızını verir. O halde yere çarpma hızı buradan elli kök iki metre bölü saniye olarak bulunur. Buna göre arkadaşlar cismin yere düşme süresi beş saniyedir. Birinci ifade doğru. Yere çarpana kadar geçen sürede cismin yatayda aldığı yol iki yüz elli metre olarak bulduk. Cismin yere çarpma hızı elli kök iki metre bölü saniyedir. Bunu da bulduk. Dolayısıyla cevabımız E seçeneğidir.
İkinci soru, K ve L cisimlerin hava sürtünmelerinin önemsenmediği ve yerçekiminin sabit olduğu bir yerde sırasıyla H ve dört H yüksekliğinden V ve üç V büyüklüğündeki hızlarla şekildeki bir yatay olarak atılmış. Bakın burada hızlarını bize vermiş. Yüksekliklerini de söylemiş. H'e dört H oran olarak söylemiş. Bu cisimlerin yere düşünceye kadar yatayda aldıkları yolların oranı X K bölü X L nedir diye soruyor. Şimdi bizim burada arkadaşlar yüksekliği biliyorsanız H eşittir bir bölü iki G T kareden ya da beş T kareden neyi bulursunuz? Sürelerini bulursunuz. Bunların sürelerine T bir T iki diyelim. H yüksekliğinden düşen beş çarpı T birin karesi kadar yol alırken H, dört H yüksekliğinden düşen beş çarpı T ikinin karesi şeklinde hesaplanıyor bu yolumuz. Bu kadar yol alıyor. Birbirlerine böldüğünüzde H'lar gider, beşler gider. T birin karesi bölü T ikinin karesi bir bölü dört çıkar. Karekökünü aldığınız zaman T bir bölü T iki oranı bir bölü iki olarak çıkar. Bakın biz burada sürelerini kaçar saniye olduğunu bulmadık ama oran olarak ne olduğunu bulduk. Yani birincisi T kadar sürede düşüyorsa ikincisi iki T kadar sürede düşüyor diyebiliriz. Peki yatayda alınan yol nedir? Yatayda alınan yol arkadaşlar yatay hız çarpı zamandır. Formülümüz bu. O halde buradaki X K yolu bu cisim yatayda V hızıyla T kadar sürede V çarpı T kadar yol aldı. X L ise arkadaşlar üç V hızıyla iki T süre hareket etti. üç V çarpı iki T yani altı V T kadar yol aldı. O zaman X K bölü X L oranı bir V T'nin altı V T'ye oranı olacaktır. Birbirlerine böldüğün zaman bir bölü altı olarak çıkar. Üçüncü soru, aynı düşey düzlemde yerden dokuz H on altı H yüksekliklerde sırasıyla V iki V büyüklüğündeki hızlarla yatay olarak atılan K L cisimler şekildeki yörüngeleri izleyerek P, R ve S noktalarına düşmüş. P R arasındaki uzaklığın R S arasındaki uzaklığı oranı kaçtır diye soruyor. Yani şu uzaklığın gençler şu uzaklığa oranı nedir diye soruyor. Bunların düşüklükleri yükseklikleri biliyorsanız yere düşme sürelerinin oranını bulabilirsiniz. Mesela alttaki cisim dokuz H yüksekliğinden düşmüş. dokuz H eşittir beş çarpı T birin karesi. Buna T bir dedim bu süreye. Bu süreye de T iki diyelim. Öbürü on altı H kadar yüksekten düşmüş. Bu da beş T ikinin karesi olacak. Birbirlerine böldüğümde H'lar gider, beşler gider. T birin karesi bölü T ikinin karesi eşittir dokuz bölü on altı. Buradan karekökünü alırsanız her birinin T bir bölü T iki buradan üç bölü dört olarak çıkar. Yani ne demektir? Bu üç T sürede yere düşüyorsa bu dört T sürede yere düşüyor demektir. Peki bundan yatayda aldıkları yollar nedir? Yatayda alınan yol ise ilk hızı yatay hızı yani çarpı uçuş süresi, yere düşme süresi. Bu ikisini çarptığınız zaman neyi bulacaksınız? Siz yatayda aldığı yolu bulacaksınız. O zaman P R arasındaki mesafe alttaki şu pembe cismin almış olduğu yol arkadaşlar. bir V hızıyla üç T süre yol alıyor. O zaman üç V T kadar P R arası.
Peki diğer arkadaşlar şu turuncu olan cisim, bu turuncu olan cismin de şu aradaki yani P'den S'ye kadar olan yolunu bulursun. Çünkü P hizasından atılmış S'ye düşmüş. iki V hızıyla dört T sürede sekiz V T kadar yol almış. O zaman bu sekiz V T'nin üç V T'si P R arasıysa beş V T'si de R S arası olacaktır. Bize P R arasının R S arasının oranı nedir diye soruyor. üç V T'nin beş V T'ye oranı. Birbirlerine böldüğümüz zaman üç bölü beş olarak çıkar. Doğru cevap C seçeneğidir. Hava sürtünmelerin önemsenmediği ve yerçekimi ivmesinin on metre bölü saniye kare olduğu ortamda yatay olarak atılan bir cisim yere düşünceye kadar altmış metre yol almış gençler. Cismin atıldığı noktanın yerden yüksekliği ile ilgili, hızı ile ilgili e, bazı bilgiler soruyor arkadaşlar. Bunlardan hangileri doğrudur? Bir bakalım teker teker. Şimdi yerçekimi ivmesi on. Yatayda altmış metre yol alıyormuş. Hemen bunu şöyle bir modelleyelim. Yatayda bir cismimiz var şurada. M kütleli bir cisim. V sıfır diye bir hızla attık bunu. Bu yere düşünceye kadar şöyle geldi. Yatayda altmış metre yol aldı. Cisim atıldığı noktanın yerden yüksekliği yirmi metre ise ilk hızı otuz metre bölü saniyedir. Eğer bu yirmi metre yüksekten atılmışsa birinciyi deniyoruz arkadaşlar. Burası yirmi metre ise yirmi eşittir beş t kare, h eşittir bir bölü iki gt kareden. Buradan t'nin arkadaşlar iki saniye olması gerektiğini buluyoruz. Yani yirmi metre yüksekten yatay atılan cisim iki saniyede yere düşer. iki saniyede altmış metre yol alabilmesi için altmış eşittir V sıfır çarpı ikiden V sıfır hızının buradan kaç çıkması gerekir? otuz çıkması gerekir. İlk hızı otuzdur diyor. Yükseklik yirmi ise birincisi doğru. Cismin ilk hızı on ise, yani bu sefer de demiş ki V sıfırın on olursa. V sıfırın on olursa yatayda altmış metre yol alabilmesi için arkadaşlar altmış eşittir on çarpı t'den t'nin altı saniye çıkması gerekir. altı saniyede cisim kaç metre yüksekten düşür, düşmesi gerekir o zaman? H eşittir beş t kareden beş çarpı altının karesi o da eşittir yüz seksen metre yüksekten atılmış olması gerekir. Cismin ilk hızı on ise cisim yerden yüz seksen metre yüksekten atılmıştır o zaman. Doğru. Cismin atıldığı noktanın yerden yüksekliği kırk beş metre ise bu sefer H'ın kırk beş metre olduğunu söylemiş. H eşittir kırk beş metre ise kırk beş eşittir beş t kareden T eşittir üç saniye olarak çıkar. O halde bu cisim yere üç saniyede gelmiştir. Peki üç saniyede yatayda aldığı yolun altmış metre olması için V sıfır çarpı üç eşittir altmıştan V sıfırın otuz olması gerekir. Yani bu cisim otuz ile atılmış olması gerekir. Diyor ki yere çarpma hızı otuz kök ikidir. Bakalım şimdi. Cismin yatay hızı zaten otuz hiç değişmiyor. Düşeydeki hızı da V'ye G çarpı T'den dolayı Kaç saniyede gelmişti? üç saniyede. O zaman düşey hızı da otuz yapacak. otuz yatay hızı, otuz da düşey hızı olursa ikisinin bileşkesi yere çarpma hızı otuz kök iki olarak çıkar. Dolayısıyla üçüncü ifademiz de doğru olarak verilmiştir. Doğru cevap B seçeneğidir. Bir cisim yerçekimi ivmesinin sabit olduğu, hava sürtünmelerinin önemsenmediği bir ortamda K noktasından V büyüklüğündeki hızla şekildeki bir yatay olarak atıldığında T süre sonra yeterince yüksek düşey duvardaki M noktasına çarpmış. Şuraya çarpmış gençler. Bakın buradan attık. Nereye doğru attık? L'ye doğru attık. Nereye geldi? M'ye geldi. Peki bunun aşağıya doğru sapmasının sebebi neydi gençler? Yer çekimi. Yer çekiminden dolayı düşeyde alınan yol H eşittir bir bölü iki G T kare. Bakın buradaki H'ı direkt bir bölü iki G T kareden bulacağız. Şimdi bu cisim buradan buraya ne kadar sürede gelmiş? T kadar sürede. Peki T kadar sürede şuradaki diyelim ki yatay yolumuz X. X eşittir V çarpı T'den. T'yi buradan çekecek olursak X bölü V kadarlık bir süreymiş bu. Diyor ki cisim aynı noktadan V bölü üçlük hızla atılırsa ne olur? Şimdi o zaman yeni süremiz arkadaşlar burada süre eşittir X bölü V bölü üç olur. Yani üç x bölü V, yani üç T süre yapar öncekine göre. Peki düşeyde aldığı yol ne kadar olur? H üssü eşittir beş çarpı T kareydi. T'miz artık üç T olduğu için üç T'nin karesi. Yani burası önceden arkadaşlar bakın beş T kare olan şu mesafe şimdi ise arkadaşlar kırk beş T kare kadar, yani dokuz katı kadar, öncekinin dokuz katı kadarlık bir mesafede aşağıya düşmüş oluyor. Şimdi çarpma noktasının M'ye olan uzaklığı demiş. Bakın biz buradan L'den uzaklığını bulduk. dokuz H aşağı ineceğine göre L'den buradan itibaren sekiz H kadar olmalı. Çünkü L M arasındaki mesafe bir H kadardır. O halde M'ye olan uzaklığı sekiz H'tır. Duvara çarpma süresi ise arkadaşlar üç T olacaktır. Yani doğru cevabımız D seçeneğidir. Hava direncinin önemsenmediği ve yerçekimi ivmesinin on metre bölü saniye kare olduğu bir ortamda K cismi H yüksekliğinden serbest bırakıldığı anda L cisimde dört H yüksekliğinden kırk metre bölü saniye hızla şekildeki bir yatay olarak atılmış. L cisminin yere çarpma hızı kırk kök iki metre bölü saniye olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Bakın şimdi bunu H kadar mesafeden attık. Bunu dört H kadar mesafeden attık. H kadar mesafeden atılan cisim işte diyelim ki T K sürede düşüyor olsun. Bu da T L sürede düşüyor olsun. H eşittir beş çarpı T K'nın karesi kadardır. Diğeri ise dört H yüksekliğinden düşmüş. dört H eşittir beş çarpı T L'nin karesidir. Birbirlerine böldüğünüz zaman şunlar sadeleşir, beşler gider. T K'nın karesi bölü T L'nin karesi eşittir bir bölü dört.
Buradan T K bölü T L oranı ise bir bölü iki olarak çıkar. Ne demek? Bu T sürede düşüyorsa bu iki T sürede düşüyor. Şimdi L cisminin yere çarpma hızının kırk kök iki olduğunu söylemiş gençler. Buradaki L cisminin yere çarpma hızına şimdi dikkat ederseniz yatay hızı zaten değişmiyor. Düşeyde ne kadarlık hız kazansın ki şurada yere çarpma hızı arkadaşlar şuradaki hız kırk kök iki yapsın. Şu hızı kırktı zaten. O zaman düşey hızında kırk olması lazım değil mi? Bakın kırk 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 kök iki yapması gerekiyor. O halde bu cisim yere gelinceye kadar kırk metre bölü saniyelik hız kazanmış. E, düşeydeki hız V Y eşittir G çarpı T'ydi. O zaman kırklık hız kazanabilmesi için G'nin yerine on yazdım arkadaşlar. Bu L'nin yere gelme süresinin arkadaşlar T L'nin dört saniye olması gerektiğini buluruz. Yani şu T L'miz dört saniyeymiş. O zaman T K'mız da buradan iki saniye olacaktır. Şimdi H yüksekliği ne kadardır? iki saniyede bu arkadaş yere geliyorsa H eşittir beş çarpı ikinin karesi buradan yirmi metre olarak çıkar. kırk metre demiş. Birincisi yanlış. K cisminin yere çarpma süresi iki saniyedir. Evet iki saniye olduğunu arkadaşlar şuradan bulduk zaten. L cismi yeri çarpıncaya kadar yatayda yüz altmış metre yol alır diyor. Şu yatayda aldığı yolu soruyor. Hemen hesaplayalım. Yatay hızımız zaten kırk. Geri gelme süresinde dört saniye olarak bulmuştuk. kırk çarpı dört yüz altmış metre olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız iki ve üç D seçeneğidir. Yedinci soruda K ve L cisimleri yerçekimi ivmesinin sabit hava direncinin önemsiz olduğu bir yerde eşit kare bölmelere ayrılmış düşey düzlemde sırasıyla V ve üç V büyüklüğünde hızlarla belirtilen noktalardan böyle atılmış gençler. K cismi T noktasında yere düştüğüne göre L cismi hangi noktada yere düşer? Şimdi burada K cisminin arkadaşlar yere gelirken almış olduğu yola bakarsanız nereye düşmüştü? T noktasına düşmüştü. Yani şöyle bir yol izlemiş. Yatayda aldığı yol şurası bir, iki, üç, dört. dört birimlik yol almış. Peki düşeyde aldığı yol o da dört birim. üç V hızıyla yatay olarak atıldı. dört H kadar yükseklikten. O halde bu dört H yükseklikten aşağı düşüyorsa dört H eşittir beş çarpı T K'nın karesi. Önce sürelerine bir bakalım. L'nin yere düşme süresine baktığımız zaman ise L'nin arkadaşlar şuradan almış olduğu yolu şöyle sayarak yapacaksınız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. O zaman bu dokuz H'tan gelmiş. dokuz H eşittir beş çarpı T L'nin karesi olacak. Birbirlerine böldük. H'lar gitti, beşler gitti. T K'nın karesi bölü T L'nin karesi eşittir dört bölü dokuz. T K bölü T L eşittir iki bölü üç olarak çıktı. Şimdi K'nin yatayda almış olduğu yol X K eşittir. Yatay hızı kaçtı bunun? üç V'ydi.
Peki kaç saniyede yere geldiğini bulduk? Ne kadar sürede? iki T sürede yere geldiğini bulduk. Yani X K üç V çarpı iki T kadar yol alıyor. Peki L ne kadar yol alacak o zaman? O da V hızıyla atılmıştı. Bakın şöyle V hızıyla ne kadar sürede? üç T sürede. V çarpı üç T kadar yol alacak. Bunları birbirlerine böldüğümüzde arkadaşlar X K bölü X L oranını buluruz. X K'yı zaten biliyoruz kaç birim? dört birim. O zaman dört bölü X L eşittir. Şu V T'ler buradan sadeleşti. üçler de buradan sadeleşti. Buradan iki kaldı. X L eşittir iki birim olarak çıkar. Yani L cismi atıldığı yerden itibaren iki birim uzağa düşecektir. Bakın dikkat ederseniz o da direkt olarak T noktası yapacak. Doğru cevap D seçeneğidir. Yatay doğrultuda sabit hızla uçan kargo uçağı yerden iki bin metre yüksekteyken bir paketi uçaktan şekildeki gibi serbest bırakıyor. Şurada bir paketimiz var arkadaşlar. Bu paketi serbest bırakacağız. Kaç metre yüksekte? iki bin metre. Paket yere düşünceye kadar yatayda aldığı yol bir nokta altı kilometre ise bu arkadaşlar biz uluslararası birim sisteminde işlemlerimizi yaptığımız için uzunlukları metre olarak alıyoruz. Zamanları saniye olarak alıyoruz. Bunu aklınızdan çıkartmayın. bir nokta altı kilometre bin altı yüz metre yapacaktır. Peki bu cismin hızı ne olacak? Bu cismin hızı uçağın arkadaşlar hızı ne kadarsa o hıza eşit olacak. Serbest bırakıyoruz çünkü. O nedenle bu arkadaşlar şöyle iki bin kilometreden ve uçak hızıyla yatay olarak atılan bir cisim gibi düşünebiliriz artık. Ne kadar sürede yere düşer? H eşittir beş T kareden bulacağız. H iki bin metre eşittir beş çarpı T kare. T kare eşittir dört yüz yapar. T eşittir yirmi saniye. Yani bu paketin yere düşmesi yirmi saniye. yirmi saniyede yatayda aldığı yol yatay hızı çarpı zaman. Yatayda aldığı yol bin altı yüz metreydi. Uçağın hızı bu cismin yatay hızı oluyor arkadaşlar. Ve uçak çarpı T, T'miz de yirmi saniyeydi. Bunlar arkadaşlar şöyle sadeleştirirseniz V uçak eşittir seksen metre bölü saniyelik bir hıza sahipmiş. Demek ki doğru cevabımız A seçeneğidir.